Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ela Hoca. Kampa devam ediyoruz arkadaşlar. En son ne yaptık? Basit denklemler yaptık, denklem çözdük. Bugün ne yapıyoruz? Rasyonel sayılarda birazcık ilerleyelim dedik arkadaşlar. altıncı gün rasyonel sayılarla başlasın arkadaşlar. Şimdi kesir ne demek? En başta bunu bilelim. Tamam mı? Bir bütünün eş parçalarından kaçının alındığını gösteren ifadeye kesir denir. Şimdi üst taraftaki şeyi ne diyorum? Pay diyorum. Alt taraftaki şeyi ne diyorum? Payda diyorum. Ortadaki şey de kesir çizgisi. Çizgisi. Tamam. Bunları bileceğim. İsmini bilin. Tamam mı? Şimdi basit kesir, bileşik kesir, tam sayılı kesir. Bunlar ne demek? Şimdi basit kesire bakacak olursam payı paydasından mutlak değerce küçük olan kesirlere denir. Şimdi yukarıya bakıyorum bir, aşağıya bakıyorum üç. Tamam. Basit kesir. Yukarıya bakıyorum beş, sekiz. Yukarıdaki şey daha küçük olacak arkadaşlar. Yani özetle yedi, dokuz. Yukarıdaki şey küçükse basit kesir. Bileşik kesir de tam tersi. Payı paydasından mutlak değerce bu sefer büyük ya da eşit. Bak bunu çoğu kişi kaçırıyor. Ya da eşit diyor. Tamam mı? Ya payı paydasından büyük olacak ya da eşit olacak. dört, üç büyük. dört, üç büyük. beş, beş eşit. Eşit olanlar da ne diyeceğim? Bileşik kesir diyeceğim. Peki e, tam sayılı kesir. Bu sefer kesir çizgimin önünde bir tane sayı görmem gerekiyor. Bir tam sayı ve bir basit kesirden oluşan kesirlerdir. Bakıyorum tam sayı önümde basit kesir. Tam sayı, basit kesir, tam sayı, basit kesir. Bu şekilde, tamam mı? Peki bunu da geçtim. Şimdi diyor ki kesirde bir tane eksi işareti varsa bunun yeri değişebilir. İstediğin yere koyabilirsin diyor. Eksiyi buraya da koyabilirsin. ikinin önüne de koyabilirsin. üçün önüne de koyabilirsin. Bunların yerini değiştirebilirsin diyor. Şimdi hangisi basit kesirdir demiş. E hangileri? Şimdi basit üsttekinin küçük olmasıydı. Tamam. üç küçük. Bu basit kesir. Şimdi hocam burada kafam karıştı falan deme. Bak bu eksi bir bölü iki. Yukarı bakıyorum bir. Küçük ikiden. O zaman basit kesir. üç bölü iki bileşik kesir. on beş evet yukarıdaki küçük basit kesir. Bu tam sayılı. Bu tam sayılı çöp. Gitti. O zaman hangileri? Bu, bu ve bu. Peki bunu da geçtim. Şu hangileri bileşik kesirdir? Bileşik neydi? Yukarıdakinin büyük olmasıydı. sekiz, altı evet. Büyük veya eşit olmasıydı. yedi, yedi eşit evet. Bileşik kesir ya büyük olacak yukarıdaki ya da eşit olacak. Şimdi mesela bunda takılıyorlar. Hocam üç nasıl bir kesir? üç kesir mi? Bunun altında gizli bir bir var. Her sayının altında gizli bir bir var arkadaşlar. Tamam mı? Bunu unutmayalım. O zaman yukarıdaki üç, aşağıdaki bir evet oldum. Eksi iki. Şimdi şöyle eksi iki aslında şöyle mi? Eksi iki bölü bir. Peki aynı zamanda eksi iki bölü bir. Evet yukarıdaki şey iki, aşağıdaki şey bir. Bu ne oldu şimdi? Bileşik kesir oldu. Bunu da aldım. bir bölü iki basit kesir. yüz bir büyük yüzden. Evet bu da bileşik. Tamam bunu da aldım.
Şimdi diyor ki kesri bir basit kesir olduğuna göre kutucuk yerine yazılabilecek en büyük doğal sayı kaçtır? Şimdi şunu mu biliyorum ben? Basit kesir üsttekinin küçük olması. Kutucuk küçüktür yediden. Kutucuk yediden küçükse ben buraya neler yazabilirim arkadaşlar şu anda? yediden küçük olan şeyler altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Peki kutucuk yerine gelebilecek en büyük sayıyı sorduğu için en büyüğü altı. O zaman neymiş? altı. Peki bunu da geçtim. Şimdi kesri bir bileşik kesir olduğuna göre diyor. Şimdi bileşik kesir neydi? Ya bunlar eşit olacak ya da yukarıdaki büyük olacak. O zaman şöyle mi söyleyeyim? dokuz büyüktür veya eşittir bu daireden. Tamam. E şimdi daireyi boyamış oldum ben. Tamam mı? Kafa karışmasın, sıfır gibi görmeyin sonra. E şimdi ben buraya neler koyabilirim? dokuz büyükse benden veya eşitsek dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır koyamam. Aşağıya sıfır gelmez. O zaman en büyük ne yazabiliyormuşum? dokuz. Ben buraya dokuz yazdığım anda bunlar birbirine eşitlendi. Eşitlendiği için şu anda bileşik kesir oldu. Tamam mı? O zaman en fazla dokuz yazabiliyorum. Peki bunu da geçtim. Şimdi diyor ki A ve B birer doğal sayıdır diyor. A artı B toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi ben bileşik kesirsem eğer on sekiz benden, benden büyük veya eşitiz. on sekiz yazarsam eşitiz, bileşik kesiriz. on yedi yazsam yine bileşik kesiriz. on altı, on beş, nokta nokta bire kadar her şey olur. Ama diyor ki büyük olsun. O zaman A yerine yazabileceğim en büyük şeyi yazalım. on sekiz, on yedi, on altı, bire kadar on sekiz en büyüğü oldu. Peki bir de B'ye bakalım. Şimdi bu kesir diyor basit kesir. Basit neydi? Yukarıdaki şey küçük olacak, değil mi? Bu küçük olacak. O zaman ben B yerine on birden küçük olan kişileri on dokuz, sekiz, yedi, altı nokta nokta bire kadar yazabiliyorum. Hatta sıfırda yazabilirim. Peki büyük olanını istiyorsa en büyük yazabileceğim şey on arkadaşlar. Peki topla diyor yirmi sekiz doğru cevap arkadaşlar. Peki geçtim. Şimdi x kaçtır diye sormuş. Şimdi şöyle bir şey var. on beş bölü bir şeyler beş bölü yediye eşitmiş. Tamam mı? on beş bölü bir şeyler beş bölü yediye eşitmiş. Peki on beş, beş. Bunlar arasındaki ilişkiye bakalım bak. beş bölü yedi eşittir on beş bölü ne? iki x artı üç. Şimdi şunu düşünelim. Buradaki sayılar eğer birbirinin eşitiyse denk kesirler. Bunlar birbirine denktir, eşittir. O zaman şöyle düşünelim. beş nasıl on beş olur? beş nasıl on beş olur arkadaşlar? üç ile çarparsam değil mi? Burayı ben üç ile çarparsam on beş olur. O zaman ben kesrimin değerinin değişmemesi için aşağıyı da üç ile çarpmam gerekiyor. Çarpalım. yedi kere üç yirmi bir. O halde aşağıdaki ifademin yirmi bir olmasını beklerim ben. Tamam mı? Aşağıdaki ifadem yani iki x artı üç eşittir yirmi bir. Biz denklem çözme yaptık. Denklem çözmede ne yapıyordum ben sizinle? Artı üç eşitliğin diğer tarafına eksi olarak gidecek. O zaman iki x eşittir yirmi bir eksi üç. yirmi, on dokuz, on sekiz. iki tane x eşittir on sekiz ise peki burada ne yapıyordum? O videoyu mutlaka izleyin. Her tarafı ikiye bölüyordum. Buradaki iki benle çarpılıyorsa diğer tarafa bölü olarak gidiyordu. Böl diyorduk. Değil mi? Denklem çözümünde yapmıştım. O zaman x eşittir on sekiz bölü iki yani dokuz arkadaşlar. Tamam mı? X eşittir dokuz. Bu şekilde yapmış oldum. Şimdi bileşik kesri tam sayılı kesre çevirme, tam sayılı kesri bileşik kesre çevirme. Ben bunları birbirleri arasında dönüşüm yapabilirim. Nasıl yapıyorum? Bir bileşik kesri tam sayılı kesre dönüştürürken payı paydaya böleriz. Tamam, bölelim. yirmi üçü yediye bölüyorum. yedi, on dört, yirmi bir, üç kere var. yirmi bir. Kaç kaldı? iki. O zaman şöyle söylüyorum. Bu şu anda tam kısım oldu. üç tam var. üç tam. Kalan pay kısmında yazılacak. iki. Bu da payda olacak. Bunları mutlaka not alın. Not alın. Payda yedi. Tamam mı? Böldüm. Böldüğüm şey bu sonuç tam oldu. Kalan pay sonuçta aşağıda da şurada da payda yazılacak. Şimdi burada da diyor ki bunun için payda ile tam kısım çarpılıp paya eklenir. Tamam, hemen yapalım. Yani şunları diyor çarp. Sen bileşik kesri tam sayıya çevirebiliyorsun. Tam sayılıyı bileşik kesre çevirebiliyorsun. Şu anda ben tam sayılıyım. Ben bileşik kesre çevirmek istiyorum. Seçeneklerde mesela kendisi öyle veriyor. Ben bileşik kesir buluyorum ama tam sayılı istiyor. Ben tam sayılı buluyorum, o bileşik istiyor. Hemen dönüşümü yapacağım. Çarpılacak üç kere dokuz artı yukarıdaki şey de eklenecek dört bölü aşağıdaki dokuz yine yazılacak. dokuz, on sekiz, yirmi yedi artı dört bölü dokuz. Topladım bir, otuz bir bölü dokuz. Bu şekilde. Tamam mı? Peki bunu da geçtim. Şimdi alıştırma yapalım. İyice pekişsin. Şimdi bileşik kesrini tam sayılı kesre çevir. Bileşik kesri tam sayılı kesre çevirirken bölme yapıyordum. Böl. Tamam mı? kırk biri altıya bölelim. kırk bir bölü altı. Şimdi kaç kere var? altı kere yedi desek o kadar yok. O zaman altı diyelim. altı kere altı otuz altı. Kaç kaldı bize? beş. O zaman ne yapıyordum ben? Ne yapıyordum? Burada diyordum ki bu tam kısım yazıyorum. altı tam. Bu kalan pay kısmına yazılıyordu. Pay. Bu da payda. Payda. Tamam, bu şekilde.
Burada da diyor ki tam sayılı kesirini bileşik kesir yap. Bunları çarpıyorum. Bunları çarp. dört çarpı beş artı bunu da ekle. üç bölü payda aynen yazılsın. yirmi üç bölü beş. Bu şekilde. Peki bunu da geçtim. Şimdi bazıları burada hata yapıyor. Gidiyor diyor ki işte eksi iki ile altıyı çarpıyorum. Bak bu yanlış yolu gösteriyorum. Yanlışı gösteriyorum. Eksi iki ile altıyı çarpıyor. bire ekliyor altı. Eksi on iki diyor. Bir daha eksi on bir bölü altı diyor. Bu yanlış. Bu yanlış. Doğrusunu gösteriyorum şu anda. Doğrusu. Diyeceğim ki eksi başımızda var. Şimdilik görmeyelim. altı ile ikiyi çarpacağım. altı ile ikiyi çarpacağım. bire ekleyeceğim. Eksi yokmuş gibi. Eksi yokmuş gibi. Bölü aşağıda altı var. Eşittir. Yani altı kere iki on iki, bir daha on üç bölü altı. Yani bunun cevabı on üç bölü altı. O görmediğim eksiği işte şimdi koyuyorum. Eksimiz zaten var. Onu en son direkt önümüze yazmamız gerekiyor. İşlemin içerisine eksiği katmayacağım. Tamam mı? Orada çok hata yapılıyor. Peki bunu da geçtim. Şimdi kesirinden büyük en küçük doğal sayı. Şimdi bu kesirden büyük olalım ve en küçük doğal sayı olalım. A'ymışız. Sonra diyor ki bu kesirden küçük olalım, en büyük de bu. Şimdi ben bunları aslında şöyle düşünebilirim. Bunlar acaba tam sayılı olsaydı daha kolay bir şekilde tam kısımlarından hareket edip bulabilirim. sekiz bölü üçü, sekiz bölü üçü tam sayılı olarak yazarsam iki tam üç kere iki altı iki. Bu şekilde değil mi? O zaman ben şunu düşünüyorum. Ben neyim? Bundan büyüğüm. A, ben, ben A'yım şu anda. Bundan büyük olmaya çalışıyorum. Şimdi iki tam iki bölü üçten büyük olalım ama en küçük. Çok uzaklaşma. Mesela yüz de yazabilirsin. bir milyon da yazabilirsin. Çok uzaklaşma diyor. O yüzden küçük diyor. iki buçuğu geçen, iki buçuğu geçen kim var? üç var. O zaman A üç. A üç. Buradan yola çıkıyorum. ikiye geçmiş. üç. A üç. Sonra aşağı iniyorum. otuz beş bölü dört. otuz beş bölü dört. Bu ne aslında? dört. sekiz, on altı, yirmi dört. otuz iki. Değil mi? Bir de üç. Evet. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, üç. Şu anda sekiz tam üç bölü dörtüz. Bundan küçük olalım. En büyük. Şimdi sekiz buçuktan küçük kim var? sekiz var. En büyük istiyor. sekiz buçuktan küçük sekiz var. O zaman ben burada B yerine de sekiz diyeceğim. O zaman bunları topla demiş. Bitti. Çocuk oyuncağı sekiz, dokuz, on, on bir değil mi? on bir. O zaman cevap on bir. Peki bu çok çıkıyor. Yani böyle bir soru tipi testlerde falan. Şimdi bir kesrin pay ve paydasını aynı sayı ile çarpma işlemine genişletme. Büyütüyorsun. Kesri büyütüyorsun, çarpıyorsun, büyütüyorsun, genişletiyorsun. Sonra aynı sayı ile bölmeye sadeleştirme, küçültüyorsun. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size.
Ben kesirlerin genişletilmesinde ve sadeleştirmesinde bu sayıyı değiştirmiyorum aslında. Sadece o sayıya, yani o kesire denk başka bir kesir buluyorum. Bunlar birbirine denk olacak. Aynı şeyler olacaklar aslında. Bir kesir genişletmek, sadeleştirmek kendi değerini değiştirmeyecek. Kesirin değeri değişmeyecek. Şimdi en sade halini bulalım diyor. Şimdi payı ve paydayı bölebilecek kimler var? İkisi de çift. Hemen ikiye bölelim. ikiye bölelim. otuz altı bölü kırk sekiz mi? Şimdi hala sade değilim. Hala ikiye bölünüyorum. ikiye bölelim. on sekiz bölü ikiye bölelim. yirmi dört. Hala olmuyor. Daha da bölünebilirim. ikiye bölelim, ikiye bölelim. Kaç oluyor? dokuz bölü on iki. Hala hala en sade halinde değilim. Bir de üçe bölelim. üç bölü dört. Bu kesirin en sade hali üç bölü dörtmüş. Daha da bir şeye ortak bölünmüyorlar. İkisini bölebilecek ortak sayı araştırıyorsunuz aslında. Peki şimdi kutucuk kaçtır? Bak bunlar birbirinin aynısı. Şimdi otuz altı iki olmuş. Nasıl olabilir? Sadeleştirilmiş. otuz altıyı ben neye bölersem iki olur. E tabii ki on sekiz değil mi? O zaman şöyle düşünelim. elli dört bölü otuz altı eşittir kutucuk bölü iki. Şimdi ben nasıl iki olmuşum? on sekize bölünmüşüm. O zaman o da on sekize bölünmesi lazım. Kutucuk olsun. O zaman sekiz, on altı, yirmi dört, üç. Kutucuk üç olması lazım. Tamam mı? sekiz, on altı, yirmi dört, elde var iki, elli dört. Yani elli dördü on sekizi kafamdan böldüm arkadaşlar. Siz de orada bölebilirsiniz. Peki kesiri sadeleştirmiş oldum. Şimdi bu kesirler arasında kaç doğal sayı vardır diye sormuş. Ben hemen şunu düşünürüm. Şu anda bileşik kesir bunlar, değil mi? Üst taraf daha büyük. Net olarak göremiyorum bu kesirlerin ne olduğunu, değil mi? Doğal sayı olarak düşünemiyorum. O yüzden ben bunları ne yapayım? Tam sayılı hale çevireyim. Hemen ne yapıyordum? yirmi yediyi, yani ben kafamdan yapıyorum ama siz de artık çok alıştıktan sonra yapacaksınız. dörde altı kere dört yirmi dört. Kaldı bana üç. O zaman ne diyorum? altı tam diyorum. Değil mi? Tam. Bu pay çok yukarıda yazdık. üç bölü dört. Şimdi bununla ne arasındayım? elli iki bölü elli iki bölü beş. Kaç kere var? bir kere beş, beş. Çıkarttım sıfır. iki de yok on. O zaman on tamdı. on tam. beşte iki. Tamam. Bu ikisi arasında neler var? Onları tespit etmemi istemiş. Onları tespit edelim. Tamam edelim. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Şimdi altıyı geçiyorum bak. altı buçuk falan. Öyle düşün. altıyı geçiyorum. iki var o zaman burada? yedi var. sekiz var. dokuz var. on var. on bir var mı? on bir yok. on bir bu tarafta kaldı. on buçuk falan bu arada kaldı. O zaman demek ki kaç doğal sayı oldu? bir, iki, üç doğal sayı oldu arkadaşlar. dört tane. Tamam. Bunu da geçtim.
Şimdi üçgen yerine yazabilecek kaç doğal sayı vardır? Şimdi böyle sorularda dikkat edin. Hemen payda eşitlemeye çalışın. üç, on sekiz, dokuz. Bunların hepsinin paydası ne olsun? on sekiz olsun. Burayı altı ile çarpalım. Burayı iki ile çarpalım. Şimdi kesri genişletiyorum. Genişletelim. altı bölü on sekiz küçük. Üçgen bölü on sekiz küçük. on bölü on sekiz. O zaman ben burada üçgen olarak neyim? altı ile on arasındayım. Yani kimler olabilirim? yedi, sekiz, dokuz olabilirim. Başka da hiçbir şey yazamam. Kaç doğal sayı varmış? O zaman üç tane. Tamam mı? Anlaştığımızı düşünüyorum. Şimdi rasyonel sayılarda sıralama. Burası önemli. Paydası eşit olan rasyonel sayılardan payı büyük olan büyüktür. Bunu biliyorsunuzdur, değil mi? Payı büyük olan büyüktür. Şimdi diğer tarafta ne diyor? Negatif rasyonel sayılarda sıralama pozitif rasyonel sayılardaki gibi yapılır. Son olarak sıralamanın yönü değiştirilir. Yani şöyle söylüyor sana. Diyor ki sen önce pozitifmiş gibi bir sırala, sonra yön değiştir. Şimdi bakıyorum paydaları aynı, ikisinde de beş, paydası aynıysa payı büyük olan büyüktür. O zaman araya küçüktür. Bu küçük. Bu büyük. Bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Şimdi eksileri şimdi görmezden gelirsem eğer iki, altı. Hmm, altı daha büyük. Küçüktür yazmam gerekiyordu. Şimdi işin içine peki burada eksiler geri gelirse, bunlar eksiler geri gelirse ben ne demem gerekiyor? Küçüktür değil büyüktür. Eşitsizliğin yön değiştirmesi lazım. Tamam mı? Bu şekilde de değerlendirme yapacağım. Paydası aynı. Bu arada pozitif sayılar her zaman negatif sayılardan nedir? Daha büyüktür. O zaman ben hemen araya küçüktür diyeceğim. Tamam mı? Bu negatif, bu pozitif. Her türlü daha büyük pozitifler. Peki geçtim. Şimdi paydası eşit olmayan rasyonel sayılarda paydalar eşitlenir diyor. Paydaları eşitle diyor. Payı büyük olan daha büyük. Tamam. Negatif rasyonel sayılarda diyor ki sıralama pozitifmiş gibi yine yap diyor. Sonra diyor yönünü değiştir. Tamam, yapalım. Şimdi üç bölü dört, beş bölü yedi. Paydalar aynı değil. Hemen bunları buluşturalım. Burayı yedi ile çarpıyorum. Burayı dört ile çarpıyorum. yedi, on dört, yirmi bir bölü yirmi sekiz. Bu ne oldu? yirmi bölü yirmi sekiz. E ne oldu şimdi? Paydalar aynı oldu. O zaman payı büyük olan daha büyük. Araya büyüktür yazacağım. Şimdi negatifler yokmuş gibi yine sıralama yapalım. Şimdi dokuz, sekiz, burayı sekiz ile burayı dokuz ile genişletelim. sekiz bölü yetmiş iki, dokuz bölü yetmiş iki. Normalde ne diyeceğim ben? Küçüktür diyeceğim. Ama işin içine eksiler geldiği anda, işin içine eksiler geldiği anda büyüktüre dönüşeceğiz. Tamam mı? Büyüktüre dönüşeceğiz. O zaman büyüktürmüş. Peki bunu da geçtim.
Şimdi burada deminki soruda aslında paylar eşitti. Bir şey demedim çünkü sonraki slayta bırakmıştım. Payları eşit olan pozitif rasyonel sayılardan paydası küçük olan büyüktür diyeceğim. Paylar aynıysa paydası küçük olan daha büyük. Negatiflerde ne diyorum? Pozitifmiş gibi sıralama yap, sonra yönünü değiştir. Şimdi bakıyorum paylar aynı. Paydası küçük olan daha büyük. O zaman araya küçüktür yazacağım. beş olan daha büyük. Peki burada eksi yokmuş gibi bakarsam paydası küçük olan daha büyük. Büyüktür yazmam lazım. Ama eksi var. İşin içine eksi girdiği anda artık eşitsizlik yön değiştirecek. O zaman hangisi oldu? Küçüktür oldu. Peki bunu da geçtim. Şimdi, şimdi ben buraya diyor küçüktür, büyüktür, eşittir yazayım diyor. Şimdi üç tamlı bir şeyler. Burada kesir yok. Şunu düşünelim. üç tam bir şeyler. Ben hala dört olamamışım. üç buçuk, üç virgül sıfır beş. Her türlü dört benden büyük. O zaman ben buraya küçüktür yazacağım. dört tam benden daha büyük. Peki sıfırı bir şeye bölersem her türlü sıfırdır. sıfır, bir bölü ikiden her türlü küçüktür arkadaşlar. bir bölü iki daha büyük değil mi? Peki bunu da geçtim. Yine devam et diyor sıralama yapmaya. Küçük, büyük, eşit. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. yetmiş iki, elli dört, yüz yirmi bir, yetmiş yedi. Yani ben bunların şimdi paydasını da eşit göremiyorum. Payını da eşit göremiyorum. Sayılar da oldukça büyük. Payda eşitlemesi yapmak zor gelebilir. Ben size ne demiştim? Kesirleri sadeleştirme veya genişletme yaparsam kesirin değeri değişmez. O halde önce ben bunları bir sadeleştirmeye çalışayım. Daha temiz halde görmeye çalışayım. Bunların payı ve paydasını dokuza bölebiliyorum. Bak dokuza bölebiliyorum. sekiz bölü dokuza böldüm altı. Hatta daha da bölebiliyormuşum. ikiye de bölelim. ikiye de bölelim. dört bölü ikiye bölelim üç. dört bölü üç. Şimdi araya ne koyacağız bilmiyoruz. yüz yirmi bir bölü yetmiş yedi. Her ikisi de neye bölünür? yüz yirmi bir, yetmiş yedi. on bire bölünür mü? Evet bölünür. İkisini de on bire bölebilirim. Bölelim. on bir, on birin karesi zaten yüz yirmi bir. on bir bölü yedi. O zaman on bir bölü yedi olduk. İşte şimdi daha temiz hallerde görmüş olduk. O zaman ben şimdi burada payda eşitlemesi yapabilirim. Payda eşitleyelim. üç, yedi. Burayı yedi ile çarpalım. Burayı da üç ile çarpalım. Artık ne olduk? Genişletiyorum. yirmi sekiz bölü yirmi bir. Burayı genişletiyorum. otuz üç bölü yirmi bir. O zaman şu mu oldu? yirmi sekiz bölü yirmi bir küçüktür otuz üç bölü yirmi birden. O zaman arada küçüktür olması lazımmış. Tamam mı?
Peki aynı, e, aynı şekilde burada bu sefer şunu mu yapalım? on beş bölü on ikiyi sadeleştirelim. E, payı ve paydayı kaça bölebilirim? üçe bölebilirim. E, bölelim üçe. üçe böldüm beş. üçe böldüm dört. E, tamam, önümde de eksi varmış. E, peki bu eksiyi istediğim yere koyabiliyordum. Bunu yukarıya koyabilirim. Eksi beş bölü yirmi iki. Ha, benim aslında paylarım aynıymış. Paylarım aynı. Peki eksi sayıları eksi yokmuş gibi önce bir tespit edelim. E, paylar aynıysa paydası küçük olan büyüktü. O zaman ben normalde buraya büyüktür yazacaktım. Ama işin içine eksi girince ne olacak şimdi? İşin içine eksi girince tam tersi yazacağım. O zaman ben buraya büyüktür değil küçüktür yazmam lazım. Değil mi? O zaman arada küçüktür olacakmış. Peki devam ettim. Şimdi bu da son değil, bir tane daha var. Hı. Yukarıdaki şekiller e, ne diyor? Eş bölmelere ayrılmış. Bu şekillerdeki boyalı bölgenin tüm şekli oranı bir basit kesir ile ifade edilmektedir. Buna göre boş bırakılan yere ne yazılmalıdır diyor. Bu kesri hemen söyleyelim. İlkokuldan beri görmüştünüz aslında siz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı eş parçaya bölünmüş. üç tanesi alınmış. İstersen ben bunu sadeleştirebilirim. Şimdilik dursun. Peki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz eş parçaya bölünmüş. bir, iki, üç, dört. Ha, o zaman şöyle mi yapmışlar? Bak altı, üç yarısı, sekiz, dört yarısı. Aslında bunlar eşitmiş arkadaşlar. Bunlar yarımı temsil ediyor. İsterseniz payı ve paydayı üçe bölün. Ne olacak? bir bölü iki olacak. E, payı ve paydayı dörde bölün. bir bölü iki olacak. Bunlar birbirinin aynısı. Eşit şekiller. Tamam mı? Eşit denkler. Peki bunu da geçtim. Peki bu da son soru. Şimdi kesirler arasındaki doğal sayıların toplamı. Şimdi şöyle söyleyeyim size. elli altı yediye böl diyor. yedi kere sekiz elli altı. Hemen kopya çek ya kendi kendine. Çarpım tablosu yedi kere sekiz elli altı. sekiz ile seksen üç bölü altı ne demek? Şimdi ben bu bileşik kesirden e, tam olarak ne olduğunu göremiyorum. Bana tam sayılı hali lazım. Hemen bunu tam sayılı hale çevirmeye çalışayım. seksen üçü altıya bölelim. bir kere altı altı. yirmi üçte ne oldu? altı, on iki, on sekiz. on sekiz. Kaldı bana beş. O zaman şimdi bu ne oldu? on üç tam. on üç tam. beş bölü altı. Nasıl yapıyordum ben bunu? Bu tam kısmıydı. Bu paydı. Bu da paydaydı. Değil mi? O zaman şöyle düşün. sekiz ile on üç buçuk arasındaki sayılar kimler? E düşünelim. sekiz ile sekiz ile on üç buçuk. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Arasında dediği için sekizi sayamam, değil mi? sekizden sonraki kişi kim? dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçü geçip on dört yazamıyorum. Çünkü ne diyor? Sonra o. O zaman demek ki bu sayıların toplamını istemiş. E toplayın arkadaşlar.
yirmi, otuz, kırk iki, kırk iki, elli iki, elli beş. O zaman doğru cevap elli beş arkadaşlar. Peki. Rasyonel sayıların giriş kısmını halletmiş oldunuz arkadaşlar. Bakın ne yaptık bugün? Bayağı bir şey yaptık yani. Evet. Bayağı bir şey yaptık yani. Hani en baştan sona kadar rasyonel sayıları hatırlatmış oldum. Basit kesir, bileşik kesir, bunların hepsini anladınız diye düşünüyorum. Yarın rasyonel sayılara biraz daha devam edeceğiz. Tamam mı? Rasyonel sayılara devam edeceğiz. Yani bir sonraki gün. Kampı e, takip edin arkadaşlar. Son güne kadar gerçekten temeliniz çok sağlamlaşıyor. Belki de hissediyorsunuzdur yavaş yavaş artık matematik yapabiliyorum falan diyebiliyorsunuzdur. Tabii bu artık onuncu, on birinci günden sonra biraz daha oturacak yani eminim. Tamam mı? E, hepinizi çok seviyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.